Ülkemizde kadına şiddet vakaları her geçen gün artmaya devam ediyor. Bu şiddet kimi zaman sözlü şiddet ile karşımıza çıkarken kimi zaman da psikolojik ve fiziksel şiddet olarak da karşımıza çıkıyor. Şimdi şiddet mağduru kadınlardan birinin yanındayız. Ayşe Hanım, mahkeme sonucunda 20.000 TL'lik bir ödeme yapması gerektiğini söylediniz. 20.000 TL ile cezalandırıldığını söylediniz karşı tarafın. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu cezayı nasıl buldunuz?
20 bin lira bir para değil aslında. Yani bunlar hani 20 bin lira bu zamanda hiçbir şey değil. Bence kendisine bugün bu kendi gözüyle bir ödül olarak gördü. Çünkü bir yıldır darp ve şiddet, taciz, sözlü taciz her şey yaptı ve bu 20 bin lira kendisi için bir para değil. Bence bu cezalar daha ağırlaştırılması gerekiyor. Yani bir hapis verilse emin olun ki kimse bir kadına el kaldırmayacak, kaldıramayacak. Yani şu anda çalışan insanlar, çoğu insanımız 70-80 bin lira para maaş alıyor. A ben giderim, darp ederim, 20 bin lirayı öder çıkarım. Yani bu şekilde olmaması gerekiyor. Çok az bir miktar bu. Lütfen buradan sesleniyorum yetkililere. Lütfen, lütfen kadınlara sahip çıkın. Ben yine biraz cesaretimi toplayıp da o kadar olaydan sonra ta ki cesaret bulup da gittim şikayet ettim. Daha nice kadınlar var böyle sessiz. Sesini çıkaramayan bayanlar, kadınlar var, şiddet, sözlü tacizde bulunan. Yani burası Kıbrıs. Yani bir şey yani yapamayız demeyin. Lütfen kimse şiddete benim gibi susmayın. Ben sustum, çok pişmanım. Keşke daha önce bu şeyi, tehditlerini umursamasaydım da ilk günden ben şikayetçi olsaydım. 6 yıl boyunca sürekli sözlü şiddet, hakaret, darp, her şey. Yani konuştuğu zaman ırkçılık bile, ben TC'liyim, o Kıbrıslı, ben yani ırkçılık bile yapıyordu. Her zaman küçümseme, darp, şiddet. Yani bunlardan artık bıktım, usandım. En son sürekli ne zaman şikayet etmeye gitsem sürekli polis benim amcamın oğlu, çevrem var, sen Türkiye'lisin, sen burada bir şey yapamazsın gibisinden cümleler beni durdurur ve beni çok tehditler. Seni ve çocuklarını adadan iki saat içinde yurt dışı yaptırırım. Ve sürekli ben bu şekilde durmak zorunda kaldım. Çünkü her şeyden önce benim çocuklarım var. Benim burada bir hayatım var. Hayatımı kurmuşum, bir düzenimi kurmuşum. O düzeni bozmak istemediğimden dolayı hep sustum.
En son yani en hafif darp ettiği gün evinde oldu zaten. Önce sözlü başladı, daha sonra darp ve ben polisi aradım. Polis yani ses kayıtları bile, ben doktor raporu aldım. Yani birçok yerimde ezikler, morluklar falan vardı. Ve sürekli yalanladı. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Ses kaydı olmasına rağmen mahkemeyi bir yıl oyaladı. Ve beni sürekli tehdit. Mahkemeyi geri çekmezsen, şikayetini geri çekmezsen ben daha kötü şeyler yapacağım. En nihayetinde bugün bizim son mahkememizi gördük. Kabul etti bugün. Nedense bilmiyorum, kabul etti en nihayetinde.
Şiddeti mi kabul etti?
Şiddeti kabul etti, darp olayını kabul etti ve mahkemenin sunduğu ceza sadece 20 bin lira. Yani 20 bin lira bir kadına şiddet bu kadar yani ucuz olmaması gerekiyor.
Siz yıl...
Yani o yüzden belki kadına şiddet, birçok kadın şiddet görüyor, tehdit görüyor ve polise her defasında gidemiyor. Gidememesinin sebebi tehditler. Çocuğunu karıştırıyor, kocan varsa kocanı, kızın varsa torunun varsa hepsini karıştırıyorlar. Ve bir anne olarak, bir anneanne olarak tabii ki susuyoruz, susmak zorunda kalıyoruz. Çünkü nedir? Bizim için her şeyden önce çocuklarımız. Benim iki tane aslan gibi saygıdeğer, yani çevrelerinde olsun parmakla gösterilen evlatlarım var. Yani ona bir tokat atsa haklıyken haksız duruma düşmemek için ben hep sustum.
Ama en son siz de dayanamadınız ve şikayette bulunmaya karar verdiniz.
Tabii.
Bu süreç eminim zor bir süreç olmuştur sizin için.
Çok.
Ondan sonra tehdit almaya devam etti mi?
Evet, evet. Hatta mahkemeden sonra, ilk duruşmadan sonra şöyle beni aradı, özür diledi, bir daha yapmayacağım, etmeyeceğim. Hayır dedim, kabul etmedim ve şöyle eve kadar geldi, çiçeğiyle geldi ve şikayetimi geri çekmem için bana adeta yalvardı. Ondan sonra kabul etmeyince beni tehdit etti çocuklarımla. Ve mecbur geri çekmek zorunda kaldım ben.
Gidip şikayetinizi geri çektiniz.
Geri çektim ama şu şekilde ben çektim ama devlet bırakmıyor şiddet olayı olunca. Yani o yüzden devlet bırakmadı ve sağ olsunlar her mahkemeye aşağı yukarı ben de çağrıldım.
Benim yani geri çekmem bir şey çözüm değil.
Bu dava öyle devam etti bu durumda, değil mi?
Evet, evet öyle daha
Kamu davasına döndü anladığımız kadarıyla.
aynen.
Bu süreçte bir avukatınız var mıydı yanınızda?
Mahkeme tarafından evet sürekli savcılarımız olsun, avukatlarımız olsun her zaman benim yanımdalardı. Mahkemede beni hiç yalnız bırakmadılar.
Peki sizin evinize kadar bir takip ediliyor musunuz? Evinize kadar bir tehditler alıyor musunuz?
Ben daha önce başka adreste kalıyordum. Evet, orada geç saatlere kadar yani oradan geçtiğini görüyordum. Ben balkonda oturuyordum. Evim yol üstüydü. Yol üstü derken hani ana yoldan geçse sıkıntı yok. Benim sokağıma arabasını büküp de oradan geçmesi benim için yanlış ve tehdit olarak ben algılıyordum. Yani o yüzden ben adresimi bile değiştim, evimi taşıdım. Yani bu zor şartlarda bile 7 bin lira kira öderken ben şu anda 550 sterlinlik bir eve taşınmak zorunda kaldım. Benim maddi manevi her şeyimi, hayatımı mahvetti. Asgari ücret üstü biraz üstü alıyorum ama bu evin yani kirasını ancak karşılayabiliyorum ben.
Peki davanın neticelendiği şekilde 20.000 TL gibi bir ceza aldı o kişi ve bu noktada siz haksızlık olduğunu dile getiriyorsunuz.
Evet.
Nasıl bir yol izleyeceksiniz bu davanın devamlılığı noktasında?
Ben şu anda mahkemenin yani kararına ben saygı duyuyorum. Yani orada yanlış anlaşılmasın lütfen ama bir şiddet psikolojikman ben çok bozuldum. Artı benim aldığım darbeler yüzünden ben doktor, özel devlete gittim. Bir faydasını görmediğim için her defasında özele gittim. Yani maddiyat olarak beni çok sarstı. Ve ben şu anda belimden çok rahatsızım. Yani bir hafta ben o zamanlar işimden de yani olabilirdim. Çünkü sürekli doktor raporu, doktor raporu, sürekli işe gitmemezlik yapmaya başladım rahatsızlığımdan dolayı. Aldığım darbelerden sonraki oluşan rahatsızlık.
Evet.
Daha önce bende öyle rahatsızlık yoktu yani. Ben 50 yaşında birisiyim ama yani hayatım boyunca hep çalıştığım için hem işten korkmayan hem çok güçlü bir kadınım ben. Ama bu insana karşı inandım ama maalesef.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz şimdi Ayşe Hanım? Yani yüksek mahkemeye gitmesini istiyorum demiştiniz.
Evet.
O talebinizi yineleyin kamera karşısında da.
Ben bu mahkeme yine diyorum, kararlarına saygım sonsuzdur. Ama böyle bir insanın mesajları var. Daha önceki kız arkadaşlarında içinde ben sürekli Yani tehditlerle durdurmuş ama ben susmadım. Ben çok sustum aslında ama en sonki darbinden sonra, olaydan sonra ben dayanamaz oldum artık ve beni mecbur etti. Ben artık orada gözüm bir şey görmedi. Sürekli mesajlarında daha önceki kızlara da ben böyle şiddet falan uygularım, ederim, yaparım. Bunlar mesajları hepsi benim daha telefonumda. Beni dağa götürdü piknik için. Beni orada darp etti. Telefonu, kendi telefonunu kırdı. Benim telefonumu kullandı. Kullanınca yanlışlıkla hattını taktı ve eşini aradı. Eski eşini aradı. Eski eşini arayınca ne yapalım ne edelim bir çözüm. O kadar zeki, o kadar akıllı bir insan ki bana şunu bile sundu. Sen benim hattımdan aradığı için yanlışlıkla bana dedi ki erkek arkadaşın var mı böyle güvendiğin? Niçin dedi. Bana dedi ki bu hattı o şahısın adına devredelim. Eşim ararsa o şahıs erkek çıksın, sen çıkma. Ve beni darp ettikten sonra bunları söylüyor. Ben Girne'ye geliyorum, kendi beni getiriyor zoraki. Zoraki. Vodafone'a geçtik ve benim hattımı benim arkadaşın adına çevirdi. Üstelik o kadar masraf gitti. Arkadaşa bile parayı ödemedi.